Herkese merhaba. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyordum. Ama aslında çok alışveriş yapıyorum. Bu şekilde kutular birikiyor. Ama size çekip kısa sürede hepsini atacağım. Kanalımı takipte kalıp abone olup beğen yapıp yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Şimdi bugün aldığım bir ürün bu şekilde. English Home'dan almış olduğum bir kup. Hemen bunu hepsi burada da indirimde görünce aldım. yüz elli T L'ye düşmüştü. iki, altı, iki paket aldım. Yani altı tane almış oldum. Madame Coco'dan da almıştım. Onu kişi görmüştüm. Bir de gold almayı düşünüyorum ve bu kadar yeterli ve fazla bile oluyor diyorum. Şöyle bir tanesini çıkarayım. Gayet güzel. Bunun burasının gold şekilde olanlısı da vardı. Ben gold başka bir model alacağım için bu şekilde silver modelini tercih ettim. Gayet güzel. Hoşuma gitti ve e, bu ölçüsü, derinliği çok hoş. Hatta yorumlarda gördüm bazı kişiler bunları bardak olarak, kahve yanı bardak olarak da kullanmışlar. Ama benim kahve yanı bardağım bu şekilde e, aynısı var. Bunu ben tatlılarda kahvenin yanına tatlı yapmayı düşünüyorum. Hatta bir fincanım var, onu size çekmedim. Tam onunla uyumlu, onun uyumuna e, karar verip aldım bunu. Sırf o fincana uysun diye. Kahve yanı bardağı da aynı bu şekilde dediğim gibi. Tepsisi de var. Hepsi tam takım. O yüzden bunu aldım bu şekilde. Şimdi alacağım bir tek ne kaldı biliyor musunuz? Ee, English Home'da yine şey var. Lokumluk diye geçiyor. Küçük böyle kase. O fincan takımına uyan çok güzel bir lokumluk yanına e, şeker meker çikolata koymak için. Şimdi onu alacağım ama e, en son indirimdeydi. İndirimde olunca da bitmişti. Şu an yine gelirse altı tane onu almayı düşünüyorum. Bu şekilde güzel değil mi sizce de? Bu şekilde bu da sarılmış. Bunu çıkartmayayım artık. Bu şekilde geçiyor. Yani çok hoş bence. Şöyle bakabilirsiniz. Böyle bakabilirsiniz. Görmeniz açısından iki tane de yan yana koyayım. Boyutları gayet güzel bakın. Şöyle. Çok hoşuma gitti. Evet, yorumları belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde aldığım bir kup. Dediğim gibi tane, üç tanesi bu paket yüz elli T L. iki tane aldım. üç, üç, altı tane üç yüz T L'ye. Gayet fiyatı da bence uygun. E, bu paket de var. Bu paketi bir sonraki videoda açalım. Bu videomuz buraya kadar olsun. Videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Çok güzel şeyler aldım indirimde. Şunun fiyatını görüp ve ne olduğunu görünce şaşıracaksınız gerçekten. Ben bile bu fiyatı aldım, inanamıyorum. Gayet uyguna ve güzele bir eksiğimi tamamladım.
Yani onu bekleyin. Bir sonraki videoda bu kutuda ne olduğunu göreceğiz. Yani küçük gibi duruyor ama aslında on tane parça çıkacak. Size bu kadar söyleyeyim ve on tane parça. Tanesi yirmi beş lira gibi bir şey aldım. Yani o kadar uyguna. Size de bir sürpriz olsun. Bir sonraki videoma merakla bekleyin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I